İşkur güncel iş ilanları, iş ihtiyacı olan vatandaşların gündeminde yer almaya devam ediyor. İşkur üzerinden KPSS şartsız ve KPSS şartlı personel memur alım ilanları yayınlanıyor. İşkur personel alımı ve memur alımı ilanları arasında KPSS şartı gerektirenler olduğu gibi, KPSS şartı istemeyenler de bulunuyor. Bu iş ilanlarında ise maaş aralığı 4000 ila 7000 arasında değişiyor.
İşkur personel alımı ve memur alımı ilanlarında başvuru şartları, aranan özellikler başta olmak üzere birçok bilgi de yer alıyor.
Çeşitli kurumlarda ve farklı meslek alanlarında gerçekleştirilecek personel alımında, yaş, ikamet, öğrenim, sertifika gibi aranan şartlarda değişiklik göstermektedir. İlgili alımlarda farklı kamu kurumları ilan açmış olmakla birlikte çok farklı pozisyonlarda alımlar gerçekleştirilecektir. Bazı ilanlarda adaylardan en az 60 KPSS puanı almış olma şartı istenirken ilanlar kurumlara göre farklılık göstermektedir. Başvuru yapacak tüm adaylara başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere.